Hoş bulduk.
Bu pazar seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu tabii.
Neden İmamoğlu efendim?
Ya adam Atatürk gibi adam.
Atatürk gibi adam.
Evet.
Peki. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var.
Var. Türkiye'de bağımsız kurum veya kuruluş var mı yok mu efendim?
Yok.
Bitti mi?
Bitti.
Ekrem İmamoğlu dün basın toplantısında dedi ki benim 8 tane soruşturma aynı bir kişi denk geliyor. Bu tesadüf olamaz, siyasi baskı var dedi. Daha toplantı bitmeden soruşturma açıldı. Hak ediyor mu etmiyor mu? Hapis, soruşturma, mahkeme, bir sürü ceza var. İmamoğlu bunlar hak ediyor mu?
Ya siyasi hayatını kaldırmak için, onu siyasete koymamak için onu başına nereye getiriyorlar daha dur bakayım neler olacak.
Peki bu baskılar işe yarar mı ters mi teper?
Olamaz.
İşe yaramaz, ters teper.
Ya İmamoğlu'na salam ya, o adam bambaşka ya. Güneş gibi adam ya.
Atatürk gibi adam dedi.
Atatürk gibi adam ya. Dünyayı aydınlatan adam.
Dünyayı aydınlatan adam Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Yolu açık olsun.
Hem de nasıl.
Çok teşekkür ederim.
Duacıyım ben ona.
Allah duanı kabul etsin. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Merhaba, konuş.